Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere yirmi beş bin değil pardon otuz bin kilometre gördüğünüz gibi ve yirmi iki buçuk senedir, yirmi beşi niye takılıyorum anlamadım ama iki buçuk senedir benimle beraber olan İstanbul'dan Muğla'ya, Muğla'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a, Çanakkale'ye, Balıkesir'e, Tekirdağ, Şile'ye benimle beraber bayağı bir eziyet çeken bu yol arkadaşımı artık satıyorum. Bugün yeni motorumuzu alıyoruz inşallah satar satmaz. Normalde bu istediğim motoru almayacaktım ama önüme güzel bir fırsat sunulduğu için, imkanım da daha elverişli olduğu için bunu almak istiyorum. Sizlere e, otuz bin kilometrede başıma neler geldi, nasıl bir serüven yaşadım, bunların yirmi yedi bin kilometre olanını videomda bulabilirsiniz. YouTube kanalımda şurada sağda solda bir yerde çıkar. Bu videoda hem satış süreci nasıl ilerliyor hem de yeni alacağım motor ne olacak gibisinden bir video olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce ne motor alacağım? Yüksek C C bir şey alacağım. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın tabii ki de. Bakalım birazcık da hayalimi gerçekleştirmiş olacağım. Yani bundan sonraki motorumda daha iyi bir şey olacak inşallah. Artık orada da zirvede bırakıp uzun bir şekilde kullanmak istiyorum bu motosikleti. Yani şunun da size haberini vermek istiyorum. Ay, yeni alacağım motor ile tam seksen bir ili gezmek istiyorum arkadaşlar. Böyle bir seri başlatmayı düşünüyorum YouTube kanalımda. Bu da sizler için ve benim için de yeni bir macera olacak kesinlikle. Öyle olacağını düşünüyorum. Önceki ilk hedefim yakın illere, yakın çevrelere gitmek, oralarda konaklamak, kamp yapmak. Ee, gezilecek yerleri sallıyorum. Tekirdağ'dan Balıkesir'e gideceksiniz. Örnek veriyorum da beş yüz kilometre bir yolunuz var. Sallıyorum şu an, örnek veriyorum. Bu beş yüz kilometrede nerelerde konaklayabilirsiniz? Nerelerin yemeği güzeldir? Yöresel yemekleri nasıldır? Bunların hepsini sizlerle bir video şeklinde paylaşacağım. Yolumuz bayağı bir uzun. Öncelikle iş hayatım nedeniyle yakın illere gitmem gerekiyor. Daha sonra bir altı ay sonra, yedi ay, sekiz ay sonra farklı farklı illere, bütün Türkiye'yi, doğusundan Ege'sine her yerini gezmek istiyorum. En sonda Türkiye sınırları bittiği zamanda da doğru ilk işim Gürcistan'a, Batum'a gitmek olacak. Bu videoyu da buradan, bu videodan yani size haberini vermek istiyorum. Umarım her şey gönlümce olur, iyi olur ve hayırlısı olur.
Şu an istediklerim bayağı güzel ilerliyor. Bu alacağım motorun aksesuar videoları olacak. Hangi aksesuarları aldım, neden aldım, hangi marka daha iyi, hangi marka daha idareli ya da hangi marka daha kaliteli ya da hangi marka birazcık idare etsin yeter markası olacak. Bunların hepsini sizlerle beraber çok güzel bir serüven içerisinde beraber yaşayıp izleyip göreceğiz neler olacağını. Şimdi kazasız belasız bir an önce şuraya gitmek istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Burada da bir e, videoyu başlatayım dedim. Böyle bir sizinle bir kısa bir sohbet edelim. Bunun yanında arkadaşlar birazcık da size P C X'in son durumundan, son piyasasından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu P C X'ler biliyorsunuz ki yani denk gelmişsinizdir. Honda grubu özellikle kampanyaları coşturuyor. P C X'ler ortalarda, diyorlar, Activa'lar, N C yedi yüz elliler, Afrika Twin'ler hepsini saldılar. Yani alabilirsiniz artık diyorlar ve kampanya yapıyorlar. Neden? Çünkü satamadılar. Millette para yoktu. Kredi çıkmıyordu. Faizler çok yüksekti. yüz elli lira kredi çekecekti. Adam ödeyecekti onu iki yüz yirmi iki yüz otuz lira çekemiyordu bu yüzden. Ödeyecek parası yoktu, geçinemiyordu. Şimdi bayiler artık saldı. Yani benim motorumun piyasası yani yirmi yedi bin kilometre iken ben ilana koymuştum. Satmayı düşünüyordum o zaman. Motorumun fiyatı yüz otuz beş bin liraydı. Şimdi motorumu yüz beş bin liraya veriyorum. Piyasa bir otuz bin lira düştü. Çünkü sıfır fiyatları artık ısınmaya başladı. Bu benim işime geldi gerçekten. Ben asla ve asla üzülmüyorum. Neden yüz otuz beşe satamadım da yüz beşe veriyorum diye. Çünkü benim alacağım motor da artı yüz bin liraydı. Bayilerde yoktu. E şimdi benim aldığım motor bir de indirimle satılıyor alacağım motor. Benim de çok işime geldi. O yüzden bu haberi de alınca direkt sattım. Kaporayı gönderdim bayiye ve şu an motoru sattıktan sonra gidip direkt alacağım. İnşallah hayırlısı olur hakkımda. Bu süreçte arkadaşlar ben bu sürecin bir iki ay belki üç ay kadar devam edeceğini düşünüyorum. Ama şu an dolar uçuşa geçti. Euro otuz altı oldu. Altın iki bin beş yüz seksenlerde seyrediyor. Yukarı doğru çıkacak. Trump'ın son vurulma olayından sonra. Yani ben bayağı bir artacağını düşünüyorum. Bu yüzden de birazcık acele edip bu motoru almak istiyorum. Sizler de şu an şu an P C X almak istiyorsanız eğer sıfırı şu an yüz kırk altı bin lira. Hadi ıvırı zıvırıyla size yüz elli yüz elli beşe geldi diyelim. Sigortası, masrafı, koruma demiri falan. Siz bu motoru sıfır alabilirsiniz. Lakin ikinci ellerde düştüğü için gidip benim motorum gibi otuz binde, yirmi beş binde servis bakımlı, değişensiz ya da değişen olursa da çok takmayın. Sağ sakal falan değişir. Bunlar önemli şeyler değil. Bende de bir parça değişen var çünkü. Ama ne düşmesi ne bir kalkması oldu otuz bin kilometreye kadar.
Hiçbir sorunu yaşamadım. Bu yüzden gönül rahatlığıyla da satıyorum. Beni arayan arkadaşlar da da gönül rahatlığıyla motoruma bakmaya geldiler. Ee, çünkü açıklamaya inciğini, boncuğunu, her şeyini yazdım. Bunda bu var dedim, şöyle çizikleri var dedim. İnce ince her şeyini anlattığım için adamların da kafasına yatıyor. Bu yüzden ne kadar iyi bakarsanız motorunuza o kadar iyi ve hızlı bir şekilde satarsınız. Yani ben otuz bin kilometre olmasına rağmen ekspere açığım yazmıştım açıklamada. Çoğu kimse bunun böyle şeyleri yazmıyor tabii ki de. Hani otuz bin kilometrede ekspere açık diyen bir adam zor yani, ben çok görmedim. Sadece ustanız da yerine getiriyorlar, o kadar. Olayın kısası arkadaşlar, şu an ben yüz beş bin liraya bu motoru satıyorum. Siz de yüz on, yüz beş bin, yüz on beş bin, biraz daha düşük kilometre olsun, yirmi bir model olsun diyorsanız, böyle bir on bin de olsun diyorsanız daha böyle yüz yirmi beş bin lira, yüz yirmi bin liraya indirimle yüz on beş bin liraya diyelim güzel bir motosiklet alabilirsiniz P C X. Kazasız, belasız, hasar kayıtsız olmasına özen gösterin tabii ki de. Yani bunu da aldıktan sonra arkadaşlar daha kolay kolay sırtınız yere gelmez. Çünkü P C X gördüğünüz gibi videolarımdan da anlayacağınız üzere ben otuz bin kilometrenin neredeyse bir on bin kilometresini uzun yolda yaptım. on beş bin kilometresini. Bana hiçbir şekilde hiçbir sorun çıkartmadı. Size de gar-, sorun çıkartmayacağına garanti ederim. O kadar güveniyorum çünkü Honda'ya. Masrafları yok, bakımı şeyi, ben bunları anlattım zaten önceki videolarda. Gariban dostu yani, anladınız mı? Garibandan kastım fakir değil tabii ki de. Ama yani Yamaha grubuna geçseniz, bir de Honda grubunu karşılaştırsanız aynı marka, şey aynı marka diyorum. Aynı parçalar değişse o bile, yağ bile değişse ortada minimum bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira motorun C C'sine göre yükseliyor. Değişiyor, devam ediyor yani. Böyle farklar farklar oluyor arada. Ben de o yüzden bir de çok da yakıyor Yamaha. Yani eğer sportif bir hayatınız, ben gazlayacağım, virajdan viraja geçeceğim, tekere koydum mu böyle hop debriyajı tokatladım mı gideceğim gibisinden düşünüyorsanız Yamaha alacaksınız tabii ki de. Ama şu anki enflasyon, şu anki ekonomi Yamaha'yı bana önermiyor kesinlikle. O yüzden ya bir de ben hani artık öyle apaçı hareketler yapayım, işte tekere alayım falan gideyim istiyorum tabii ki de ama olmasa da olur. Kafasında baktığım için bunu alıyorum. Ha bundan sonraki motorum Allah'ın izniyle daha güzel olacaktır. Şimdi Yeniköy'e gelmek üzereyiz. Ee, şu an İstinye'deyiz. Adamı da alacak abiyi de arayacağım. Eğer kabul ederse onunla da bir video çekeceğiz. Kısa böyle bir üç beş dakikalık. Hem sizin için de satıcı nasıl oluyor, alıcı nasıl oluyor, bu işler nasıl ilerliyor, ne kadar noter masrafı var, alıcı alırken nelere dikkat ediyor gibisinden böyle. Sizi de bilgilendirmek amaçlı bir video olmasını istiyorum. Şu an Gebze'den çıkmış geliyor, yarım saate oradayım dedi. Ee, bayağı bir yarım saat geçti zaten. Yakınlardadır büyük ihtimalle. Bakalım geldiğinde artık her şeyi halletmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün P C X'imize veda ediyoruz. Başlıktan da anladığınız üzere artık sattık.
Alıcısına hayırlı olsun arkadaşlar.
Aynen.
Allah tüm kurye arkadaşlarım, motorcu arkadaşlarımın tekerine taş değdirmesin inşallah.
Abi.
Yani çok güzel bir e, motor aldık. Sahibi de çok güzel, çok nadir görülecek insanlardan birisi kendisi. Allah için.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi yani telefonda aradığım zaman, konuştuğum zaman insanın ilk önce konuşma üslubu ve kendine çekmesi olması lazım.
Siz de öylesiniz.
Tabii çok güzel bir kalbiyle bizi buralara kadar getirdi. Yani motorunu da aldık. Allah kaza bela vermesin bize de inşallah.
İnşallah.
Ee, neden P C X?
Evet. Size sorun bu.
Neden P C X?
Neden P C X?
Neden P C X? Şimdi kuryelik yaptığım için, uzun yol yaptığım için arkadaşlar P C X'in daha konforlu, daha rahat olduğunu düşünüyorum. Yani uzun yol motoru olarak kendime önerebileceğim bu motor, P C X motor. Neden bu motor? Neden bu arkadaş diyelim? Motoruna kendisi gibi bakmış tabii ki. Allah razı olsun, motoru temiz, düşük kilometresi. Motor alımı yapılırken arkadaşlar dikkat edilmesi gereken hususi şeyler kilometre. Kilometresi düşük olursa daha avantajlı olursun. Çünkü bu motor senin, senin yarın öbürsü gün satabildiğin zaman daha rahat bir şekilde satabileceğini öne sürüyor. O yüzden motora bakılırsa zaten motor çok temiz bakılmış bir motor. Uzun yol yapılsa bile de yani bu motor nadir görülecek bir motor. Allah razı olsun. Kaza bela vermesin Allah bize de. Kendisine bırakalım. Kendisi de biraz konuşsun.
Peki senin için servis bakımlı olması özellikle önemli mi? Yoksa alıcılara hani buradan ne tavsiye edersin?
Ya servis bakımlı,
Özellikle şuna dikkat edin diyeceğin ne var?
servis bakımlı olması önemli. Çünkü kilometresiyle oynayan insanlarımız var. Allah razı olsun. Ondan Allah bizden uzak tutsun onları.
Eyvallah.
Yani servis bakımı her zaman tavsiye ederim. Bir de yani sen servis bakımlı olduğun için, şeylerin, evrakların elinde olduğu için bir nevi hiç düşünmeden çıkıp geldim yani. Bu motor dedim. Hayatımdaki motor bu motor diye. Benim de ilk motorum olacak arkadaşlar bu arada. Hani P C X olarak, yüksek bir motor olarak ilk motorum olacak. Daha önce de Space'i kullanıyordum. Allah nasip etti. Senin gibi güzel bir kardeşi de bize nasip etti. Başka ne diyeyim yani? Bu kadar.
Evet.
Güzel, güzel günler için güzel şeyler alın arkadaşlar. Güzel şeylere nasip edin. Güzel dostluklar edinin. Vallahi yani bu motor benim için önemli değil belki ama bu arkadaş benim için çok önemli oldu. Yani şey olarak değil, ticari olarak değil. Vallahi bunu söylemek istiyorum size. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Senin varsa konuşabilirsin. Kanalına güzel videolar çekilsin.
Bakalım inşallah. Evet arkadaşlar. İki buçuk senedir benimle beraberdi bildiğiniz üzere. otuz bin kilometre benimle beraber İstanbul'dan Muğla'ya, Ankara'ya, Muğla'dan tekrar İstanbul'a, Şile'ye, Çanakkale'ye, Tekirdağ. Her yere benimle beraber geldi.
En büyük eksilerinden bir tanesi bayırda gitmemesiydi. İkincisi de totomuzun ağrıması oluyor. O da zaten altı yüz yedi yüz kilometre yol gidiyorsun, ağrıyacak yani. Buna yapılacak başka bir şey yok kesinlikle. Bunun haricinde başka merak ettiğiniz şeyler varsa şurada sağda veya soldan çıkan etiketlere basarak önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Umarım gittiği yerde sahibini üzmez, mutlu eder.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Diyeceklerimiz bu kadar.
Bol bol yorum, bol bol abone olun arkadaşlar. Bak lütfen.
Evet.
Ben de çekiyorum video. Bol bol abone olun ya. Abone olmanız gerekiyor. Parayla değil. Bazı arkadaşlar bana diyor ki abi parayla, YouTube'da parayla değil arkadaşlar. Abone oluyorsun. Bildirimini de aç. Oradan zile de bas. Bildirimini de açılsın.
Aynen.
Video atıldığı zaman hemen haberdar ol. Hemen izle. Hemen bilgi sahibi ol.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Şimdi yeni motorumuzu almaya gidiyoruz. Yeni motor için de yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.